Evet, bu şekilde ben örmeye devam ettim. İstediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar örebilirsiniz. Ben kalan iplerimi değerlendirdim. Sizler iki renkte yapabilirsiniz. Sevdiğiniz renklerle de yapabilirsiniz. Benim gibi kalan ipleriniz varsa da değerlendirebilirsiniz. Sadece iki kenar arasında git gel yaparak modeli ördük. Son olarak da ben e, grideki yaptığımız gibi tam tur etrafını döndüm. Şimdi kenar oyasını yapacağız birlikte. Kolay bir kenar oyası. Sizi yormayacak şekilde bir kenar oyası yapacağız. Bu şekilde gündelik kullanım için çok güzel bir model. Evet, hemen kenar oyasını da yapalım. Kolay bir model. Köşeden başlayın, fıstık yapıp kapatın. Bir zincirle örümcek yapıp hemen bir ileriye sabitliyoruz. Birlikte yapalım. Şimdi köşeye fıstık yapıp kapatın. Bir zincir yapıp şöyle göstereyim. Fıstık yapıp kapatıyoruz. Bir zincir örümcek yapıp bir ileriye sabitliyoruz. Şöyle göstereyim ben. Köşeden başladığımızı farz edersek böyle fıstık yapıp kapattım. Bir zincir, normal boy örümcek, sıradaki yere sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar ilmeği uzatıp normal boy örümcek, ilmek alıp buraya fıstık yapıyoruz. Bir zincir, yine örümcek, kapatıp bir ileriye sabitliyoruz. Evet, bu şekilde kolay bir, sizi yormadan yapılan kenar oyası modeli. Örümceği buraya sabitliyorum ilmek kaydırmayla. Bir zincirle ipimi burada kesiyorum ve bitmiş halini hep birlikte görelim. Evet, tamamladık modeli. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Böyle rengarenk harika güzel bir model oldu. Gündelik kullanıma uygun bir model. İstediğiniz büyüklüğe göre modeli örebilirsiniz. Sıra sayıları da tabii ki de artacaktır. Böyle arkasını da çevireyim. Gayet güzel oldu. Güzel duruyor. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.